Vurulduğu Kızılay YKM önünde anma toplantısı yapılmasına izin vermedi. Ethem'i taşıyan cenaze aracının önü Batıkent yolunda kesildi değerli izleyenler. Kızılay Meydanı'nda polis adeta sıkı yönetim ilan etti. Basın mensuplarını da hedef alan Ankara polisi yurttaşlara sert müdahalede bulundu. Ethem'i uğurlamak isteyen binlerce yurttaş Kızılay yolu kapalı olduğu için Batıkent Cemevi'nden Ethem'i sonsuzluğa uğurladı.
Bu halkın evlatlarını katledenler onun son yolculuğuna, güneşe yolculuğuna izin vermiyorlar.
Ankara Emniyeti şimdi de cenaze aracına barikat kurdu.
Bu halk şunu iyi bilsin ki bu alçaklardan hesap sorulacaktır.
Görüntülerdeki cenaze aracı 1 Haziran'da Kızılay'daki protestolar esnasında polis kurşunuyla vurulan Ethem Sarısülük'ü taşıyor.
İnsanların üstüne gaz bombaları, tomalar sürerek bir katliam provası yapılmaktadır burada.
Ailesi, dostları ve Ankaralılar Ethem için Kızılay Güven Park'ın yanında vurulduğu yerde kısa bir anma töreni yapmak istedi. Eğer Ankara Emniyeti müdahale etmeseydi, Ethem'in cenazesi Kızılay'daki anmanın ardından memleketi Çorum'a götürülecekti. Ancak polis cenaze aracının önünü Batıkent'te kesti, anma için Kızılay'a gelen yurttaşlara da oldukça sert müdahale etti. Ethem'in ağabeyi Mustafa Sarısülük polis müdahalesine isyan etti. Ethem'in ağabeyi yurttaşları müdahaleden korumak için Toma'nın önüne geçti. Yurttaşlar da üzerine çıkınca Tomalar geri çekilmek zorunda kaldı. Yalnızca yurttaşlar değil, basın mensupları da Kızılay'daki müdahaleden nasibini aldı. Kızılay'da anma yapılamayınca yurttaşlar Ethem'in evinin olduğu Batıkent semtine akın etti. Batıkent Pir Sultan Abdal Cemevi'nin önünde devrim şehidi Ethem için binlerce yurttaş toplandı. 26 yaşında sanayi işçisi olan Ethem, memleketi Çorum'da toprağa verilecek.
Devrim şehidi Ethem işte bu görüntülerle sonsuzluğa uğurlandı.